Merhaba arkadaşlar. Benim Güneş'e yine sürprizim var. Hatice Güneş. Ne yapıyorsun anneciğim?
Bunu atmaya çalışıyorum ama atamıyorum.
Açamıyorsun. Benim sana bir sürprizim var.
Ne?
Sana kargo geldi yine.
Neste.
Kalk bakayım ayağa bir kere. Kalk bakalım sen. Tamam, dur orada, dur orada. Arkama sakladım ben, tamam mı? Dur dur dur. Dur gelme gelme gelme. Gelme dur dur gelme. Tamam. Veriyorum o zaman. Sence nedir peki, söyleyebilir misin?
Market.
Biliyorsun tabii ne sipariş verdiğimizi, değil mi? Seni gidi yaramaz.
Market.
Tamam. Hadi o zaman marketi veriyorum ben sana. Al bakalım, açabiliyor musun? Hayat ablayı çağıralım. Hayat abla bize yardımcı olsun, olur mu? Hayat ablası neredesin Hayat abla? Gel Hayat ablacığım gel.
Ay çok güzel. Sana mı gelmiş o kargo?
Evet.
Ay atılmaz.
Hadi açın bakalım.
Ver bakalım.
Açın bakalım nasıl, güzel mi?
Ben bunları patlatmayı çok seviyorum. Daha sonra patlatırız bunları da.
Tamam.
Açalım mı hemen? <laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Çok güzel Barbie'nin marketi.
Çok mu heyecanlandın yine?
Ay bak çok güzel. Hemen açalım. Arkadaşlar da görsün. Evet evet Güneş açalım öyle görsünler.
Hadi bakalım. Ah! Açabiliyor musunuz?
Ah, biraz zor oluyor.
Yardım ister misiniz? Ben yanımda makas da getirdim. İsterseniz size yardımcı olabilirim.
Ah, ah bu ne ya?
Ay çok güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ay Hatice Güneş çok heyecanlandı. Hep market istiyordu. Biz şimdi market sipariş verdik ve market geldi.
Oy.
Evet, çok güzel oynayacaklar şimdi Hayat ablasıyla.
Kargoyla.
Aa, paraları da mı var?
Paraları da var arkadaşlar.
Hadi onu da Hayat'cığım sen çıkarmasına yardımcı ol Hatice Güneş'in.
Dur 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 dur. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Evet. Şunu.
Sanırım pile de ihtiyacınız olacak sizin. Ben pil de getirdim yanımda, tamam mı?
Evet olacak çünkü pille çalışacak arkadaşlar bu.
Bakalım nasıl çıkacak.
Bakayım bir olmadığını.
Hadi bakalım gösterin.
Bakayım mı bir olmadığını?
Çıkarttım da. Evet bak bakalım.
Ay çok güzel gözüküyor bunlar.
Kesebilir miyim bununla?
Kesebilirsin.
Şu pili de vereyim ben size.
Güneş marketine bak. Bak.
Pili de koydum oraya.
Olur.
Bir sürü pil de aldım ben.
Bak burada arkadaşlar burada mandalina galiba.
Aa çok güzel, evet.
Bak mandalina.
O ne Güneş?
Bir, bir armut, bir de
Anlat bakayım acaba. Armut mu? Armut hangisi anneciğim? O ne?
O üzüm.
Ne anneciğim?
bu da muz.
Ha. Evet. Renklerini de söyle bize. Renklerini de söyler misin?
Bir yeşil, bir, bir sarı, bir de turuncu.
Evet. Evet. Hadi kutusundan çıkartın istersen.
Arkadaşlar burada ö, e, paralı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi marketin kutusunu açtık. Çok güzel pembeli mavili çok güzel bir market oyuncağı çıktı. Burada mikrofonu var. Buraya basınca kasamız da açılıyor. Anahtarımız da var, değil mi Hatice Güneş?
Ama aşkım kilitleme.
Buraya da buraya da koyuyorsunuz aldıklarınızı, geçiriyorsunuz sırasıyla.
Hı hı.
Hem aynı zamanda hesap makinesi olarak da kullanılıyor.
Önde, önde bunları oynayalım, oynayalım.
Hem de doğru hesaplıyor, öyle değil mi? Heh, hadi oynayın bakalım. Ben de sizi e, çekeyim arkadaşlar.
Önde,
Arkadaşlar para...
Ne çıktı?
önde ben, ben önde
Para da çıktı. Kasaya paraları da koyacağız.
Güneş bir dakika aşkım.
Heh.
Burada paralarımız da var arkadaşlar. Burada bozuk paralar var.
Evet.
Burada kağıt paralar var.
Aa, o bozuk paraları sanırım çıkarmanız gerekiyor oradan. Hadi siz onları da çıkartın. Hatice Güneş, sen de çıkartabiliyor musun? Bak bakalım.
hayır.
Çıkartamıyor musun? Bir deneseydin istersen.
Bir tanesini...
Heh.
Denedim olmadı.
Denedin olmadı. Anladım anneciğim. Tamam. Hatice Güneş hemen oynamak istiyor oyuncakla. Ama ilk önce bir hazırlanması gerekiyor değil mi Hayat?
Evet, hazırlanması gerekiyor. Yoksa oynayamayız. Bak bir paramızı çıkardık bile.
Tamam. Evet, onu kasaya koyabilirsiniz.
Güneş bu kaç liraymış? Üstünde yazıyor.
Yazıyor mu üzerinde?
Evet, bir liraymış bu. Güneş göster.
Bir lira mıymış? Hadi göster anneciğim. Evet, <laughs> ay, Güneş sürekli kasada gözü. <laughs> Evet arkadaşlar, Hayat ablası şimdi Güneş için paraları da kopartıyor. Kasaya koyacaklar.
Evet, al bakalım.
Biraz zor çıkıyor galiba, öyle değil mi Hayat?
Evet, biraz böyle döndürünce zor oluyor.
Evet. Ah, çok güzel. Evet anneciğim, paraları sen kasaya yerleştir, tamam mı?
Evet, bu da elli T L liraymış.
Evet.
elli yazıyor üstünde.
Lira yazmıyor herhalde ama bakalım ne yazıyor üzerinde. Ne yazıyor? Euro. elli cent. Evet.
E ben koyacaktım.
Tamam, sen koy bakalım.
Göstermedin sen.
<laughs>
Bak, bak.
Oo, hem de döviz üzerinden çalışıyor bu market.
Bunu da koy bakalım.
Bak.
<laughs> T L yok mu anneciğim orada?
Hayır.
O kağıt paralar T L mi?
Um,
Bak bakalım Hayatçığım.
Spangle yazıyor.
O da yabancı. Anladım. Tamam.
Evet.
Onlar da euro. Euro kağıt paralar.
Buna bakalım. Bu da yirmi yazıyor.
Olsun. Daha değerli. Ne yapalım? Evet. Çok güzel.
Bak bak.
Bir sürü para oldu Güneş.
Bir sürü para.
Harikasınız. Oo, Hayat ablası hepsini kopardın galiba, değil mi?
Evet, hepsini kopardık.
Hadi onu da kasaya koy.
Bir de kredi kartı çıktı Barbie'nin arkadaşlar.
Aa, o kredi kartı herhalde müşteride durması gerekiyor. Kredi kartını uzatacak, öyle değil mi?
Ay, ay açamıyorum.
Buradan da kredi kartımız.
Açamadın mı? Aa, takıldı.
Açamıyorum.
Bakın şimdi. Şöyle yapıyoruz.
Paralardan dolayı takıldı galiba.
Kredi kartını ben burayı e, şuradan şimdi geçiriyoruz.
Heh.
Ve buraya basıyor kredi kartı ve burası açılıyor.
Evet. Hatice Güneş, şurada iki tane daha şişe var. O şişeler ne anneciğim? Bir bak bakalım.
Aa, bunlar neymiş? Bak bakayım Güneş.
Bak bakalım Güneş.
Sence bu ne aşkım?
Süt.
Süt mü?
Süt olabilir ve su da olabilir.
<laughs> Tamam.
Sence bu ne?
Bilmiyorum.
Ha, bilmiyorum. <laughs> Ne olabilir? Üzerinde de yazmamışlar. Sadece Barbie yazıyor.
Yazmamışlar.
Tamam Hayatcığım, istersen sen müşteri ol şimdi.
Olur.
Hayır ben oluyorum.
Ee, sen müşteri mi olacaksın? Tamam, o zaman Hayat abla kasiyer olsun. Tamam mı?
Burada kağıt paralarımızı çıkartalım mı?
Hatice Güneş, Hayat, size soruyorum şimdi, söyleyin bakalım. Kasada duran arkadaşın mesleğinin adı nedir?
Marketçilik mi?
<laughs> Hayır. Hatice Güneş, sen biliyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar, kasada duran arkadaşın...
Kasiyer.
Evet, kasiyer, süpersiniz.
Buldum. Kasiyer.
Kasiyer, evet. Şimdi Hayat abla kasiyercilik yapacak, tamam mı? Güneş de müşteri olacak.
Açamadım.
Açamadım, ben sana yardımcı olayım. Hemen onu da açalım.
Şöyle. Şöyle göstereyim mi?
Alayım ben.
Evet, burada da kredi kartı.
Ver, ver Hayatcığım, ben al- alayım, açayım onu. Tamam.
Ya şu.
Evet, paraları açtım Hayatcığım. Sen istersen kasanın kenarına koy onu.
Olur, tamam.
Siz marketçilik oynayabilirsiniz.
Tamam.
Yaşasın!
Evet.
Oley. Hadi sen müşteri mi oluyorsun şimdi Hatice Güneş?
Hemen başlayalım o zaman Güneş'ciğim.
Tamam.
Tamam, sen ne alacaksın şimdi marketten?
Şunlar, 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 şunlar alacağım.
Tamam, onların isimlerini de söyle ama ne alıyorsun?
Süt.
Süt mü o? Tamam.
Yani.
Sütü koy sepetine anneciğim.
Hayır, ödemek için ben onda da ödeyeceğim.
Dur bekle.
E, tamam, ödeyeceksin ama ilk önce alışverişi yapman gerekiyor.
Alışverişi yapmalısın Güneşçik.
Hadi bakalım, koy sen sepetine.
Bakalım. Bunları şimdi marketler marketten alıyorsun.
Kredi kartını başkasına sakın verme anneciğim.
Şimdi ilk önce bunları ilk önce bunları sepete koy Hatice Güneş.
İçindeki bütün paranı alırlar, tamam mı?
Bunları almışsın.
Evet. Evet.
Ama ödemedin ki.
Onları market. Tamam, sen şimdi ödemek için kasaya geliyorsun anneciğim.
Ödemedin, şimdi bunları sepetine koymuşsun. Evet.
Şimdi sen ödemek için kasaya geldin.
Öyle olacak.
Sepet biraz küçük kaldı galiba. <laughs> Sığmıyor aldıkların.
<laughs>
Hatice Güneş, ne kadar çok şey aldın sen.
Evet.
Paran var mı senin o kadar?
He he.
Parayla mı ödeyeceksin yoksa kartla mı ödeyeceksin?
Dur hayır. Güneş ben şey yapacağım. Böyle ölçeceğim.
Hatice Güneş.
Güneş, Hatice Güneş.
Ha- Hatice Güneş, sen kartla mı ödeyeceksin, parayla mı ödeyeceksin?
Hatice Güneş.
Kartla.
Kartla. Hadi bakalım, alın bakalım nasıl alıyorsunuz?
Hemen gel.
Ah.
Dur ilk önce kaç lira olduğunu şey yapalım.
Tamam. Hadi kasiyer ablamız toplasın.
Tamam.
Kasiyer Hayat. Topla bakalım hayatım. Ne kadarmış o? Mandalina galiba, öyle değil mi?
Mandalina ya da portakal.
Tamam.
Bu üç lira.
Tamam.
Şimdi de bunu buraya koyuyorum.
Muz ne kadar?
Muza bakıyorum. Bu da biraz pahalı olsun.
Ne kadar olsun?
altı lira olsun.
altı lira mı?
Hı hı.
Ama burası çok pahalı bir yermiş.
Hı hı.
Biraz indirim yapsaydınız, öyle bir sürü şey aldık.
Olabilir, bilmiyorum.
Başka yerde beş lira.
Şimdi yeşil üzüm.
<laughs> Tamam.
Buna bakıyorum. Hmm. Bu da iki lira.
O da iki lira, tamam.
Ah.
Bu süt ya da su. Bunu da hemen şuradan bakıyorum. Bu da bunları biz e, şey çok ucuza veriyoruz. bir liraya veriyoruz.
bir liraya veriyorsunuz. Hadi bakalım.
Hı.
Hatice Güneş, senin o kadar paran var mı? Kredi kartında o kadar limitin var mı senin?
Güneş bir dakika.
Aa, kasaya saldırdı.
<laughs>
Soygunculuk yapıyor şu an. <laughs> Hayır, kasaya saldırılmaz anneciğim. Markette öyle mi yapıyoruz biz?
E, bu da altı liraymış.
Ne kadar oldu toplamı acaba?
Burada yazmıyor.
Nasıl yazmıyor? Hesap makinesi gibi topluyor ya o. Ben de topluyorsun zannettim Hayat. Kredi kartıyla geçirelim bakalım. Tamam.
Geçirsin bakalım.
Hop.
Evet.
Evet, sen ödemeyi göster.
Sıra bende. Sıra bende.
Ne kadar oldu toplam?
Sıra bende.
Bak orada yazıyor. Ben görüyorum. Hayat.
Sıra bende.
O
Sıra bende.
altmış iki oldu.
altmış iki mi?
Sıra bende.
Uydurdun tamamen. <laughs>
Sıra bende. Anne bunda da buraya koyman.
Tamam, siz bu oyunda biraz acemisiniz anlaşılan.
Anne bunda da buraya koyman.
Ben size bunların hepsini öğreteceğim, tamam mı, videodan sonra?
Bunda da buraya koymanız gerekiyor.
Size hepsini öğreteceğim bunları.
Anne bunda
Toplam ne kadar olmuştu?
on sekiz.
on sekiz lira.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, sen ödemesini yap Hatice Güneş. Sen ödemeyi yapacaksın anneciğim.
Evet, kartı.
Kartı kendi mi sokuyor müşteri oraya?
Evet, sattı.
Aa.
Çok teşekkür ederiz. Bir daha bekleriz.
Tamam, artık, artık alıp gidebilirsiniz Hatice Hanım.
<laughs> Bence kartını eline mi taşıyacaksın Hatice Güneş?
Çantası yok ya şu an.
Evet.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ne yapalım biliyor musunuz? Kızlar, bakın bakalım buraya. Aa, çok şey aldın sen.
Ay. <laughs>
Harika. Düştü bir tanesi. Poşet de alman lazım. Poşeti de almadan götüremezsin sanırım onu. Sepetle mi götüreceksin Hatice Güneş?
Sepetle götürecekmiş.
Tamam. Satın alacak birçok şey ekleyelim oraya. Tamam mı? Çok fazla ürün olsun.
Hı hı.
Sonra Hatice Güneş, senin büyük sepetini de getirelim.
parasını ver.
Büyük sepetini de getirelim. Ondan sonra çok fazla alışveriş yapabilirsin. Biz şimdi arkadaşlara güle güle diyelim.
Güle güle.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar diyelim.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>